Evet arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Ee, bugün ee, evet kendi şehrimi yaptım ve bu şehirde modern bir evler ekledim. Ekleyeceğim daha doğrusu arkadaşlar. Ee, bu modern evlerde şu an ben şunu ne yapıyorum? Oğlum şey nerede ya? Amına koyayım, bir dakika arkadaşlar, bulabilirsek yapacağım şu an. Görüntü ayarlarından şey yok burada. Tam ekran açık. Şu an tam ekran açık. Evet ama neyse, F on bire basınca bir şey olmuyor. Arkadaşlar şimdi ben bu ekrana koyduğum şeylerden bir tane evi yapacağım. Yani iki tane ev var. Bunları yapmaya çalışacağım. Zaten ekrana koymuşumdur. Ve hem bu videoda şehrimi göstereceğim ben size. Şimdi ilk önce malzemelerimiz olarak ee, şey olarak şunları alıyorum. Aslında bir tane yeter de ben alayım, ne olur ne olmaz. Ee, ondan sonra videoda ne gerekiyordu? Gri cam. Bir dakika, fotoğraftan gözüküyor, ona bakacağım arkadaşlar. Ee, çimen. Ee, yok, yaprak istiyor. Yukarıda da bir şey istiyor ama anlamadım. Tamam. Bunlar okey. Şimdi ee, gri cam diyorum. Bunu aldım. Huş diyorum. Ondan sonra bir daha bakıyorum. Kırık taş, bir de ku-, dur, bunun yerine kuvars istiyor. Düz kuvars alacağım bunun için. Bir tane bu kırık taştı. Ondan sonra bir de yaprak. Yaprak fark etmez arkadaşlar. İstediğiniz hangi yaprak size iyi geliyorsa onu kurun. Yanlış anlamıyorum oradan. Evet. Şimdi ben şehrimi böyle tamamlıyorum arkadaşlar. Yani yol falan yapmıyorum çünkü benim, e, bir short videomda, e, bahsetmiştim. E, iki bin yirmiden beri ben şey yapıyordum. Bu yüzden de yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Saat kulesinin yanı yapmayayım. Hemen ben time setime fullleyeyim arkadaşlar. Çünkü yukarı çıkınca risk, riskli oluyor. Şimdi benim yapacağım yerde tabii ki hastanemiz, ee, Ice Block ikimiz reklam değildir bu arada. Ee, şimdi, şimdi bu videoda iki tane gidiyor, tamam, iki tane. Burada iki tane gidiyor. Ama hep benim gidiyor, evet. Ama ben sen güzel bir yer bulabilirsem bence efsane olacak. Şimdi şurası iyi ama şu var diye yapamıyorum. Şurası iyi arkadaşlar. Şimdi bir, iki. Ben tam tamına on altı, altı yok. on altı, on tane gideyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuradan sonra on ya. Buradan da beş gideceğim. Yok, on gideyim buradan da.
O zaman şöyle yapacağım. on bir yapayım bunu. bir, iki. Bak burası on ya arkadaşlar. Bur- buradan on gidecek. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bundan sonra buradan da on geçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir dakika, ben yanlış mı saydım lan bunu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burası on birmiş. Yanlış saymışım. Nasıl lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ha, ben do yanlış sayıyorum bak. Arkadaşlar vallahi hafıza kaybı yaşıyoruz. Vallahi. Ben yine böyle yapıyorum çünkü arkadaşlar e, videoda öyle gösteriyor. Şimdi tabii ki e, şeyleri kıracağız. E, ben şu an yapabilirsem tabii. Nasıl yapıyordu lan bu adam bunu? Nasıl yapmış? Bakıyorum arkadaşlar şimdi. Ha. Tamam. Şurada üç tane merdiven olacak. Ama şöyle yapayım ki altında hani bir şeyler çıkmasın da ondan sonra uğraşıyorum. Ama bunda daha fazla gibi. Aynen lan. Ama şöyle yapabilirim. Şöyle yapabilirim en fazla. Yok lan, iki tane. İki taneymiş arkadaşlar. Şimdi nereden başlıyoruz? Tabii yaprakları alalım. Ben Ladin kullanıyorum. Ee, neden bilmiyorum. Ladin yani Ladin yaprağını, Ladin ağacının yaprak sesleri yapıyorum. Vallahi döverim ha. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen buradan üç tane mi gidiyordum? Dur o zaman. Şunu dolduracağım tabii. Öyle gözüküyor. Şimdi buradan dört tane gidiyor. Ben yani aynısını yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani benzemeye gerek yok. Şimdi kaç tane gidiyor? Bayağı yukarı gidiyor. Bir de ben basamak unutmuşum. Basa. Bak nerede? yüz. Hemen şunu da. Oğlum bir tane al. Şimdi şuradan da dört tane olacak. Arkada da var. O arkayı da yapacağız. Sakin olalım. Evet. Ondan sonra bakıyorum. Tabi biraz da olması lazım şunlar. İki tane yapsak yeter, buradan iki tane çıksam.
Şimdi ondan sonra orasına şöyle yapıyorum. Şöyle gitmesi lazım. Bu arada arkadaşlar e, içerik falan çalmaya çalışmıyorum. Bilginiz olsun. Sadece hani siz izlemek istiyorsanız ona göre videolarını çekiyorum. Yani sadece e, yapımı hani benzetmeye çalışıyorum bu arada. Video videonun sahibi kimse helal etsin valla. E, yani şey yapmıyorum, yani içerik çalmıyorum. Sadece aklımda böyle bir fikir vardı. Bunu söylemek isterim. E, tabi izin alıyoruz video çekerken. E, video çekerken falan izin alıyorum bu arada. Tabi. E, onlar da telif hakkı atmaz inşallah. E, izin almadım ama içeriğine, içerik yani içerik çekenin bulamadım yani sahibini. Yani ben içini modellemiyorum arkadaşlar normalde. Ben bunu her evimde yaptım mesela Minecraft'ta şu anki haritamda. Bu yüzden e, haberiniz olsun diyorum. Modellemeyeceğim. Bana göre gerek yok. Şimdi şöyle şunları şöyle yapalım. Bunları kıracağım tabii ki. Yani gördüğünüz gibi böyle oldu. Böyle oldu. Ondan sonra şöyle yapıyorum. Bunlar burada buluşacak zaten. Zaten hemen şöyle yaptım. Bu arada arkadaşlar sesimi özlediniz mi bilmiyorum ama bayağıdır içerik çekerken şey yapmıyorum. Ee, şunu arada bakıyorum bu arada şeye. Ee, fotoğrafı çünkü unutuyorum nasıl yapıldığını. Hemen, hemen şunları da yapalım. Bu arada arkadaşlar bu aralarda çok fazla yani içerik atamadığım zamanlar oluyor biliyorum. Şu an Clash of Clans videom tutmamış. Bir tane üçüncü bölümü, onu da gidip izleyebilirsiniz. Size desteklerimi istiyorum. Yani destek verin bana. Yani güzel olur. Şöyle gidiyoruz. Bu arada ben farklı yapmaya çalışıyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü ben hani çünkü her oyunda da farklı yapıyorum mesela. Benim kendi mesela Survival'da haritam mesela evim olsun mesela sallıyorum şuradaki ev, e, aynısını yapmıyorum mesela. Yani çünkü yapamıyorsun. Elinde öyle bir güç yok. Ben sadece benzetiyorum. Bu kadar. Yani yapıldığını. Tamam. Bunun içi böyle oldu. Ondan sonra Hmm. Burada ama. Hah. Şimdi ben ladin kapısını alıyorum. Gördüğünüz gibi oldu. Böyle oldu. Şimdi bunun değerini nasıl yapmışlar? İki blok boşluk orada. Şimdi. Şimdi burada iki blok böyle gidiyor. İki blok da burada kapanıyor. Böyle oluyor. Verelim. Fotoğrafa bakınca öyle oluyor çünkü. O arkasına ben şöyle yapıyorum. Bakın, ay. Şöyle yapacağım ki, ay dur. Böyle olsun. Ondan sonra buradaki şey gibi hemen anlaşılır. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. iki iki yapıyorum. Bitiyor. Evet. Şimdi gelelim üst kısma. Üst kısmını biraz daha yükseltebilirim aslında ya. İki blok. Böyle yükseltebilirim. Yani. E, şu an burada iki tane ev yapacağım demiştim. Bence bir tane yeter arkadaşlar. E, diğer fotoğrafa bakayım hemen. O ev basit mi? Ben biraz basit ama modern gelmez diye düşünüyorum. Yani modern gelmedi şu an benim gözüme. Ee, bunun üstüne kapatıyorum şimdi. İnşallah şey olmamıştır. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki bunlar ne alaka? Ee, şu an fotoğraf böyle göz, gözüktüğü için montajda koyarım belki. Bakalım. Şöyle ya, dur. Aga. Ben hemen şöyle yapalım. Bence daha güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle kapatalım. Böyle iyi olacak. Bu arada siz de yani benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Hani ee, bu arada onu söyleyeyim. Yani sadece yani yapamadıysanız arkadaşlar e, tabi yardımcı olurum yine. Onu söyleyeyim. Böyle olmasını isterim. Bakın böyle güzel oldu. Aslında ikinci kat da iyi olur bu ama bir bakalım. Bence yakıştı. Yani ikinci kat bence. Bayağı yakıştı.
Bence güzel oldu arkadaşlar. Burayı komple camlarsak daha iyi olur. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi böyle oldu. Hemen. Evet arkadaşlar, az önce kaydım kesildi, kusura bakmayın. Böyle oldu. Ee, inşallah beğenmişsinizdir videomu. Hoşçakalın ve bay bay.